İyi günler. TeknoDestek YouTube kanalımızdan merhabalar. Bugün sizler için faydalı olabileceğini düşündüğümüz bir içerik ile karşınızdayız. Bildiğiniz gibi günlük hayatımızda fotoğraf deneyimi ve fotoğrafçılık çok önemli. Fakat fotoğraf çekerken ya da fotoğrafları indirirken bazen kalitesiz görseller olabiliyor. Fakat görseli çok beğendiğimiz için kullanmaya devam edebiliyoruz. Bunun hakkında bilgiler vereceğiz ve aynı zamanda sizler için ürettiğimiz içerikleri YouTube kanalımızdan, Instagram sayfamızdan ve teknodestek nokta com nokta tr web sitemizden de paylaşmaktayız. Buradaki içeriklerimize de ulaşabilirsiniz. Bu haftaki içeriğimizde çözünürlüğü düşük bir fotoğrafı nasıl güzelleştirebiliriz? Bunlar hakkında bilgiler vereceğiz. Bunlar için iki alternatif mevcut. Birinci alternatif hem ücretli hem de nispeten daha zor bir alternatif. Adobe Photoshop'un Generative Fill özelliği, yani yapay zeka aracı. Bu görsellerinizi güzelleştirirken ek detaylar eklemenizi ve görseli genişletmenizi sağlıyor. Fakat görseli genişlettiği için otomatikmen çözünürlüğü yükseltiyor. Fakat fotoğraf kalitesinde maalesef ki bir değişme olmuyor. Diğer uygulama ise Upscayl uygulaması. Upscayl hakkında kısa videoda yaptığımız bir uygulama. Kendi web sitesi var, upscayl nokta org diye. Oradan indirebiliyorsunuz. Upscayl bir ücretsiz yapay zeka aracı fakat benim bugüne kadar gördüğüm en iyi yapay zeka araçlarından biri ve çok kolay kullanımı. İnanılmaz bir kolaylığa sahip. Uygulamayı indirdikten sonra içerisine fotoğrafınızı yükleyip ya on altı kat yükseltiyorsunuz ya dört kat ve buradaki yükseltme sadece rakamsal değil, yani çözünürlüğünü büyütüp e, fotoğraf kalitesinde oynama olmaması şeklinde değil, fotoğrafta ciddi bir değişiklik yapıyor ve fotoğrafı gerçekten çok kaliteli bir hale getiriyor. Eğer blurlu bir fotoğrafsa ışık dengesini ayarlıyor ve renk ekliyor. Ya da hiç görünmeyen piksel piksel bir fotoğrafsa bunu net bir hale getiriyor. Okunmayan bir belgeniz varsa fakat nispeten yazıları belliyse bunu düzeltiyor. Çok ciddi anlamda faydası olan bir uygulama. Upscayle'i indirdikten sonra önce fotoğrafı seçip model kısmında da farklı modelleri de deneyebilirsiniz ama değiştirmemenizi öneririm. Burada ekranda gördüğünüz gibi. Üçüncü step'te ise fotoğrafı düzenledikten sonra uygulama bunu nereye yükleyeceğini size soruyor. Burada belgelerime ya da masaüstünü tercih edebilirsiniz ayırt etmek için. Son olarak da upscale dediğiniz anda fotoğrafın işleme işlemi başlıyor. Bu da ortalama on altı kat yaparsanız üç ila yedi dakika arasında, normal haliyle yaparsanız da otuz kırk saniyede tamamlanan bir süreç ve çok beğeneceğinize eminim. Ücretsiz olduğu için indirmenizi öneririz. Bu tarz yapay zeka araçlarının videolarını daha fazla görmek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ve aynı zamanda bu tarz videoların devamı için de videomuzu beğenip kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın.